Fenerbahçe'de hafta sonunda kritik bir kongre var, öncesinde ise ortam gergin. üç sezondur ezeli rakip Galatasaray üst üste şampiyon oluyor. Bu sezonda daha beş hafta sonunda fark bir anda dört puana çıktı. Sarı Kırmızılıların efsanesi Fatih Terim ise yangına körükle gitti. Terim teklifi açıkladı. Fatih Terim, çıktığı canlı yayında Fenerbahçe'den aldığı teklifi şu şekilde duyurdu: "Çok sevdiğim Selim Soydan ağabey. Şadan Kalkavan, ikisini de çok severim. Muhteşem bir deklarasyon yayınladım. Kendilerine tekliften sonra çabuk hayır demem lazım ki kendime olan saygımı kaybetmeyeyim dedim. Sizi çok seviyorum, sayıyorum dedim." Soydan yıllar önce açıkladı. O teklifi götüren isimlerden Selim Soydan, iki bin yirmi yılında Terim'e yaptıkları teklifle ilgili şu açıklamayı yaptı: iki bin yılında yöneticiyken Fatih Terim'e teklif götürdük. Yönetim kurulunda arkadaşlarımla konuşurken Galatasaray Terim'le uçuşa geçti. Önünü almamız lazım dedim. Şadan Kalkavan'la birlikte Fatih Hoca'ya gittik ve teklifte bulunduk. Hatta teklif ettiğimiz rakam da on milyon dolardı. Ali Şen de teklif yaptı. Daha önce Fenerbahçe'nin eski başkanlarından Ali Şen de, Fatih Terim'i takımın başına getirmek istediğini şu sözlerle açıklamıştı: "Ben kendisini futbolculuk yıllarından beri tanırım. Fatih Terim, Türkiye'nin en iyi antrenörlerinden biri. Size ilk defa bir şey açıklamak istiyorum, başkanlık yaptığım süreçte Fatih Terim'e Fenerbahçe'yi çalıştırması için teklifte bulunmuştum. Ona telefon açıp, teklifte bulunduğun gün bana dün Galatasaray ile anlaştım dedi. Demek ki bir gün önce arasaydım, Fatih, Fenerbahçe'de olacaktı."